Bir petek bal otuz bin liraya satıldı. Yanlış duymadınız sevgili izleyiciler, tam otuz bin liraya bir petek bal satıldı. Rekor fiyat Giresun'da düzenlenen yirmi sekizinci Bal Festivali'nde verildi. Festivalde en iyi bal seçimi de yapıldı.
Giresun'un Çamoluk ilçesinin en önemli gelir kaynağı bal üretimi. Hal böyle olunca her yıl geleneksel olarak düzenlenen Bal Festivali'nin yirmi sekizincisi Çamoluk Belediyesi tarafından Göl Park alanında yapıldı. Vatandaşların yoğun katılımıyla çeşitli etkinliklerle gerçekleştirildi. Bölge organik tarım ve bal üretiminde yüksek bir potansiyele sahip. altmış farklı çiçek çeşidini barındıran zengin floranın bulunduğu Çamoluk'ta seksen üretici yıllık ortalama yüz ton bal üretiyor. En iyi bal yarışmasında bir iş adamı bir petek balı otuz bin liraya satın aldı. İkinci seçilen bal beş bin, üçüncü seçilen bal üç bin beş yüz liraya alıcı buldu. Yerel sanatçıların sahne aldığı festivalde adım atılacak yer kalmadı. Kemençe eşliğinde horonlar oynandı. Davul ve zurnalarla halaylar çekildi. Havai fişek gösterisinin de düzenlendiği eğlence geç saatlere kadar devam etti.